Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şükret haline.
Dükkana geldim, dükkanımı açtım. Çöpü dökerken arkamı döndüm. Arkamı döndükten sonra geldi. Ondan sonra bir arabaya girdikten sonra diğerine geçmeye başladı. Alt araba pert oldu yani. Adam kalp krizi geçirmiş zaten. Ambulans falan geldi, polis, sonra götürdüler. İlk çarptıktan sonra arkamdaki Toyota Corolla ona çarptıktan sonra diğer arabaya geçti. Yani araba frene falan basmadı. Direkt hızlandı kendi kendine. Altı araba sonra üst üste ezip geçti.
Tamam.
Eleman nerede oğlum?